Başla.
Merhaba. Bugün on altı Mayıs iki bin on üç. Günlerden Perşembe. Sinekler gidin. Şu an Mostar'dayız. Bosna Hersek Mostar. Dubrovnik'in hemen üstündeyiz. Şu an Bosna Hersek'teki Mostar Köprüsü'nün oradayız.
Tamam, şu an köprüyü çekiyorum, dur.
Çekiyor musun?
Anlat sen, bir şeyler anlat o ara.
Atalarımızdan yadigar, biz de ataları var muhabbetine abimden kalan bir şeyle. Şu an çok güzel bir ortam burası. Yani yüzyıllar sonra senin atalarının olduğu yerlere sen geziyorsun. Çok güzel. Keşke Dubrovnik'e de gitseydik ama sizin yüzünüzden ben gidemiyorum. Bende vize var da bunlarda yok. Sonra baktık yapacak bir şey yok. Biz de taş kaydırma oynuyoruz burada. Aynen şöyle.
Hadi hadi.
Çekin abi sen de. Çekiyorum, çekiyorum. Oo bak bu of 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 bak bu güzel. Bak bu sonuncusu güzel olacak.
Beni de çeksenize videoya da ben de alayım. Hayır, bununla çek. Daha devam ediyor.
Devam ediyor mu?
Evet.
Sultan.
Bu da videonun sonu.
Aynen dur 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 son son.
Kapat. Kapat.